Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Samet'le birlikte, daha doğrusu bir de sizinle birlikte Zula oynayacağız arkadaşlar. Samet'le 1v1 atacağız bugün. Samet şu. Kendine yeni hesap açtı garibim. Aha. Güzel kardeşim benim. Kendisi de burada, ses ver. Ses ver. Belki duymuşsunuzdur. Kulaklıkta zaten de şu an. Hadi hazır ver, başlayalım. Arkadaşlar hesap da çok boş bu arada. Şöyle görmüş olduğunuz üzere. He? F5. F5. Evet, şu anda oyuna giriyoruz arkadaşlar. Hakkımızda hayırlısı. Size arkadaşlar şu an izliyorsunuz. İzlerken yorumlara yazın. Sizce kim kazanacak? Bakalım. Bugün normalde daha güzel bir video gelecekti size de. Başaramadık, beceremedik o videoyu. Gidemedik. Ama haftaya gelecek. Haftaya cuma günü gelmiş olur muhtemelen. Evet, oyun başlayacak. Oyun başladı. Samet, oyun başladı. Samo, hey. Oynuyor mu? Tamam. A'dan gelmek var ha. Heh, aynen. Hayır, hayır, hayır. Sakin ol, sakin ol. Sakin ol, sakin ol. Sakin. Oy. İşte bu. Bu kolaydı. Bu kolaydı şu an. Bak benim klavye var ya, iptal ya arkadaşlar, benim klavye iptal şu an. Samet. Şey yapar mısın? Haramı yalar mısın? <laughs> Hoppa! Şöyle ki. <laughs> Evet arkadaşlar, ben kazanacağım gibi duruyor bu arada. Samet'in bence bir şansı yok şu an bu oyunda. Gibime geliyor. Sence ne düşünüyorsun Samet? Evet, sen kazanırsın diyor. Abimsin, büyüğümsün diyor şu an. Her zaman abimsin diyor. Şaka yaptım tabii ki de, öyle bir şey demiyor. Ben kazanırım gibi duruyor diyor. Hatta şöyle Samet, bir saniye bekle, çıkma sakın. Bekle. Oyun bozanlık yapma. Evet. Arkadaşlar şu an siz de duyun Samet'i. Tamam, çıkabilirsin canım. Hop. Sakin, sakin. Sakin oyna, sakin oyna, sakin oyna, sakin oyna. İşte bu. İşte bu. Ayağını denk alacaksın koçum. Efe babayla kolay mı lan öyle iki lokmada yemek? He? Efe babayı yemek öyle kolay mı?
Nereye geçtin lan sen?
Hadi bakayım. Gel gel, neredesin? Çık çık.
Geliyorum lan, bekle.
Bu buradan gelmiyor. Bu buradan gelmiyor. Sen nereden geliyorsun lan? Aa, buradan geliyormuş lan. Haydi haydi. Oy, yapıştır kral. Oyunumuzun sesini de biraz açalım bu arada arkadaşlar. Ananı avradını. Şöyle birazcık açalım oyunumuzun sesini. Oyunumuzun sesi kapalıymış. Yeni fark ettim. Evet. Haydi Samet. Çık karşıma Samet. Çık karşıma. Çık karşıma. Çıktı karşıma. Aha. Haydi bak şuradasın. Tam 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 tam. Haydi. Yapıştır. Yapıştır. Samet hile açtım biliyor musun? Hile açtım.
Oğlum oradan bir çıksan. Orayı buluştu yaptı amına koyayım.
İzle. Al içinde patlasın diyecektim. Oy oy oy. Oy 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 oy. Kıyamam sana. Kıyamam kıyamam. Haydi lan. Oğlum oyunu gene mi bozdular? Ne yaptılar lan? Oy! İşte böyle bebeğim.
Bomba bölgelerini koru.
İşte böyle bebeğim. Sence iyi oynuyor muyum Samet? Dürüst ol.
Vallahi iyi oynuyorsun lan. Oynayamıyorum ki amına koyayım.
Çık çık çık. Nazar. Oy baba. <laughs>
Dur lan kafa.
Bomba bölgelerini koru.
Tamam, krize girme ilk önce. Sakin ol, sakin ol. Bak sen de bilgisayarı kırma, tamam mı? Sakin ol.
Sen bilgisayarda sıra yap.
Sakin ol. Çık çık. Çık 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 çık.
Aa gördüm.
Ananı avradını. Yakala, son anda yakaladı. Ay! Ay mikrofon düştü. Mikrofon düştü arkadaşlar, çok özür dilerim. Ya işte mikrofon düşmesi alamazdın da neyse, hadi neyse. Şeref eli diyelim. Şeref eli. Çık karşıma dostum. Haydi. Çık baba.
İşte böyle. İşte böyle. Aha. Yerler değişiyor. Gel bakayım kral. Yapıştırayım da gör.
Bombayı kur ve patlat.
Seyret sahneyi. Baba geri döndü. Baba geri döndü. Baba geri döndü. Çık. Çık. Çık lan. Haydi. Haydi. Yapıştır. Sapla.
Kur ve patlat.
Sana uzaktan artı bir Uzi deneyeceğim, tamam mı şimdi? Mekon. Artı bir Uzi.
Abi.
Gel bakayım sana şimdi Uzi deneyeceğim uzaktan. Hatta çıkmanı da bekleyeceğim.
Ne diyorsun lan sen?
He?
Nereye gidiyorsun? Tamam.
Oğlum buna ölürsen sana yuh. Buna ölmemen lazım. Öldü. Net öldü. Canı bir. Az, canım çok az kaldı. Benim Uzi'nin mermi bitti şu an. <laughs> Sabahtan beri arkandayım lan. Sabahtan beri arkandayım oğlum.
Ulan ya.
<laughs> Tamam tekrar oynayalım. Tekrar oynayalım. Bir daha. Farklı bir harita mı açayım, bununla devam mı?
Bunu devam ediyor.
Tamam bu sefer her yer var o zaman, doğru mu?
Evet.
Tamam bu sefer A yok, sadece her yer var.
F12 hangisinde oğlum? Yok.
Başla. Başla. Başla lan.
F5'e mi bastın tekrardan?
Evet F5'e bas.
Bastım.
Yok bir de gel bana bas yani. Şaka. Ha ha. Hayırdır oğlum, bize mi iş koysun lan? Merminin tanesi 10 kuruş gider gider.
Haydi kardeş.
Hayırdır kardeş?
Ayağınızı denk alın baba. Kurşun 12,5 gidere gider.
Bomba bölgelerini koru.
Samet. Bak pompalı aldım. Uzağa etki etmiyor o kadar. +1 bak. Buna da yeniliyorsan bak, buna da ölüyorsan yuh çüş yani. Buna ölmemen lazım oğlum. Hiçbir şartta ölmemen lazım buna. Her yer var. Aynı yerden gelmek zorunda değilsin. Her yer var. Ama yuh be. Ama yuh be.
Bomba bölgelerini koru.
Al kral, al kral, al kral. Senden korkan senin gibi olsun. Ama korkanın da çocuğu olmaz yani. Sen bizi bahçede gördün, bahçıvan mı zannettin kardeş? Aha. Yapıştır.
Bomba bölgelerini koru.
Bir saniye, hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Geldim, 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 geldim. Herkes sakin olsun, geldim. Evet. Neredesin dostum? Neredesin kardeş? Kaçma, buraya gel. Öyle kaç. <gasps> Ama şimdi bu senin yaptığına ne deniyor? Ha? Ha?
Bomba bölgelerini koru.
E sen kaşındın kardeş. Sen kaşındın kardeş. Gel kardeş. Gel kardeş. Bakın şimdi izleyin. Sabahtan beri yemin ederim o ilk çıktığın yerden beri seni takip ediyorum. Bu kadar mı körsün oğlum? İnsan bir arkasına bakar ya.
Etraf amına benziyorum ya. Alışmaya çalışıyorum.
<laughs> Ay, ay. Hacım bu kadar kör olma ya.
Gladio kazandı.
Alkışlıyorum kral.
Bomba bölgelerini koru.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Samet abimiz bize yaklaştı şu anda. O yüzden bizi de artık başlamak düşer kardeş. Ayıktın yani. Bombayı saldın yani. Değmedi yani. Şuradan böyle sıktın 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 sıktın. M4'te bu kadar oluyor anca. Şöyle zoom'u şuraya attın. Bam bam bam. Tam şurada zoom.
Tam kafadan.
Bitti abi, bu kadar ya.
Bomba bölgelerini koru.
Oyundaki iyi silahlar amına koyayım. Bendeki kötü silahlar.
Benimki de şu an kötü silahtı. He, ne oldu kardeş?
Oğlum nedenim vardı amına koyayım. Ben gülen yüzsün oğlum, ben oyun başladı silah mı oynuyor?
Kardeş. Bende de şu an hesapta hiçbir şey yok ki. Şu an izleyenler de görüyor yani. Hayırdır, sen bizi iş mi koymaya çalışıyorsun birader? Anlamadım ki yani. Anlamadım ki yani.
Zula kazandı.
Ne oynuyor öyle?
He?
Arda 8'de mi oynuyor, ne yapıyor?
Bomba bölgelerini koru.
Tabii ki oğlum. Ayıktın.
Ayakmaya çalışıyor.
İzle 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 şimdi izle. Hayır. Ay var ya, ölüyordum. Ölmeme şu kadar kaldıydı ha. Yemin fark etmesem öldüydüm ha.
Bomba bölgelerini koru.
Çok kenara falan gidiyor böyle.
He?
Benim çok sekiyor. Hassasiyet ayarı gerekiyor.
<laughs> Ha, ince bir dokuntu gerekli ona. Bir böyle bir dokunulması lazım yani.
Aynen aynen, o gerekiyor yani.
Şunu izledin. Ha siktir.
Ya koy.
Zula kazandı.
<laughs>
Devre. Roller değişiyor.
Samet bak, bu kadar sinirlenmene gerek yok. Tamam mı? Bu oyunda hem kazanmak var hem de kaybetmek var.
Bombayı kur ve patlat.
Yani aha, şey yok yani, kaybetmek var. Anladın?
Gel PUBG.
He?
PUBG gel.
Ne gibi? Öldün dayı.
Zula kazandı.
PUBG gel.
Wow.
Bombayı kur ve patlat.
Başka ne yapacağım kardeş? Arkadaşlar görüyorsunuz yani yenilince böyle gerilmenize gerek yok abi. Her oyunda olabilecek bir şey. Anlatabiliyor muyum yani? Bak şimdi o arkadaşım burada gizleniyor bak. Bak şimdi bak. Bak şimdi bak. Bak ben bu adamı öldürmeyeyim de ne yapayım hacı? Ben bu adamı vurmayayım da ne yapayım hacı?
Bombayı kur ve patlat.
Bak şimdi yine aynı taktikle gelecekler ya. Hop öldün.
Zula kazandı.
<laughs>
Maçı kazandın.
Evet kardeşim. Düşüncelerini alabilir miyiz?
Düşüncelerim çok heyecanlıyım. İçinde heyecanlı şey vardı.
Evet.
Yeni başladım.
Evet.
Başka bir şey yok mu?
Teşekkür ederiz Samet Bey. Efendim?
Sen bana PUBG gel. PUBG ile aramazsın beni.
Doğru söylüyor, PUBG ben oynayamıyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Samet'le birlikte güzel bir videomuz oldu. Samet çıldırdı biraz ama yani yapacak bir şey yok. Bu işler böyle biliyorsunuz. Yani öyle kolay kolay beni kimse yenemez.
Patron çıldırdı evet.
Evet, patron çıldırdı arkadaşlar. Herkesin bildiği üzere abini zak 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 yapıştırıp geçiyor babalar. Evet arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.